Ne uçurayım abime? Evet arkadaşlar, bugün İzmit'te kar yağdı. Havada kara... Ya şarjım da gerçi kuş uçuracaktım ama maalesef bugün kuş uçurmayacağım. Bakın size sarı kırımı tanıtayım. Böyle baba yiğit bir sarıkır. Baba yiğit dediğime bakmayın, kuş daha yavru. Bunu da bizim komşu Nazmi arkadaş hediye etti. Bakalım bunu da burada uçuracağız. Maviyi uçurmak isterdim ama hem şarjım az, hem hava soğuk, hem de hava kararmak üzere. Şöyle az uçanlardan şöyle tura kaldırmak isterim. Bakın sarıkırı şöyle. Aman aman çıkma sen. Bakın sarıkırın güzelliğine bakın. Gemi gibi. Hay maşallah. Neyle büyümüş bu? Daha da tüyden çıkınca kemerleri olur dedi Nazmi. Erkek. O oraya çıkmayı da öğrenmiş. Kuş erkek arkadaşlar. Bu miskimizi de şöyle bir kovalayayım akşam akşam. Sarıkır da şöyle dışarıya daha çıkmadı. Fırlayabilir, kaçabilir. Vallahi bu soğukta kaçarsa zaten telef olur. Burada benim bir bantım vardı. Bantlayabilirim onu. Şöyle orijinal öz ve öz İzmit sarıkırlarından arkadaşlar. Nazmi'nin videosunu attım. Görmüşsünüzdür. Bir tane erkek uçuruyordu. O erkeğin kardeşi. Bu kuş da erkek. Bakalım bu nasıl oynayacak. Onun bir kardeşi de dişi olan bendeydi. Maalesef bende hava oyununda kaldı. İlerlemedi. Demek ki kümeste bazı kuşlar, her kuş oynayacak diye bir şey yok. Bazıları da oynamıyormuş demek ki. Bunu da ben uçarım diyor bugün ama maalesef uçuramayacağım. Bu bir gün daha dinlensin bari. Yarın da hava güzel olursa onu uçururum. Ee, şimdi senin yanına uçacak kuş lazım. Bakayım şöyle bir turlayacak mı? Onun yanına bir uçan kuş takayım şimdi ben. Bari taklayı dönmüş kuşlara da bu arada nefes vermiş olalım. Sen kuşu tarif et, nasıl kuş? Arkadaşlar bizim seyis bir tane sarıkır kaçırdı. Topçularda gören bilen varsa haber versin ya da kanala mesaj atsın. Ee, İzmit'te sarıkır kaybettik. Ne, nasıl bir sarıkırdı kanka?
Şeyli sarıkır ya böyle normal yavru.
Yok, kuyruğu beyazlık var mıydı? Dişi miydi, erkek mi?
Bak.
Nasıl bir kuş?
Erkek.
Erkek mi?
He, erkek.
Erkek. Oyunlu mu? Nasıldı?
Oyunsuz ya yani daha daha oyunu yok.
He. Neyse herkesin bilgisi olsun. Şarjım da bitiyor zaten. Aşağıya kahvelerin oraya doğru gitti değil mi? Tamam. İnşallah çıkar bir yerden ya. Yücel abi falan da aradık.